Sevgili Bozkurtlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, biz buraya İsrafil'le beraber geldik, İsrafil Kumbasar'la beraber geldik ama üç kişi gelecektik. Yavuz Selim Demirağ da, Kayserili hemşerimiz Yavuz Selim Demirağ da gelecekti. Yalnız ayağını kırdı. Bugün ameliyata alınacak, dolayısıyla gelemedi. Hepinize tek tek selamlarını söyledi. Bu selamımı iletme görevini yerine getiriyorum öncelikle sözlerime başlarken. Sevgili dostlar, bizim gençlik yıllarımızda, yani lise çağlarında, ben Trabzonluyum ama Antakya'da bir süre kaldım. Antakya'da Hatay'ın yetiştirdiği ozanlarımızdan bir Gül Ahmet vardı. Gül Ahmet bir marş söylüyordu. Kırım, Kafkas, Kerkük bizim yurdumuz. Gideceğiz başbuğ izin verirse diyordu. Şimdi bu üç noktada, Kırım'da, Kafkas'ta, Kafkaslar'da, Kerkük ve çevresinde, Irak'ta, Suriye'deki Türkmenlerin durumunu hepimiz yakından biliyoruz, görüyoruz. Şimdi Türk milleti neden bu duruma düştü sorusunu hepimiz kendimize sorarken, bireysel olarak kendi kendimizi vicdanen sorumlu tutarken Türk milletine de bu soruyu sormak durumundayız. yediden yetmişe bütün Türk milletine bu soruyu sor- soracağız. Ki buradan bir sonuç çıkaralım. Yine değerli dostlar, Antalya'da bin dokuz yüz doksan üç yılındaki Türk Kurultayı'nda Saka Türklerinden, yani Yakutistan diye bildiğimiz Sibirya'nın en uç tarafındaki Saka Türklerinden Ukhan bir güzel bir konuşma yapmıştı. Demişti ki Saka Türklerinde bir söz vardır. Biz herkese sorarız. Kanan kaytanı kinin kinteni diye sorarız. Ne demekmiş bu? Aslında öz Türkçe ama tabii yüz, yüzlerce yıl, binlerce yıl öncesinden kalma bir söz. Yani sen kimin kanından geliyorsun, göbeğinden kime bağlısın diye soruyorlar. Ve cevap ben cevap olarak da derlermiş ki kanım bozulmamış Türk kanıdır. Göbeğim de büyük Türk milletine ve Anadolu'daki Türk milletine, Türk devletine bağlıdır derlermiş. Şimdi şimdi Büyük, Büyük Atatürk de diyor ki aziz milletime tavsiyem odur ki başına geçireceği adamların kanındaki öz cevheri, öz cevheri tayin etmekten bir an olsun uzak durmasın. Biz bundan sonra yediden yetmişe yine bütün Türk milleti olarak şu sorumluluğa ermeliyiz ki başımıza getireceğimiz adamların hangi kandan geldiğine, göbeğinden nereye bağlı olduğuna dikkat etmek mecburiyetindeyiz artık. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti sanki tarihteki kara tabloları yaşar gibi bir gündem içerisindedir.
Aslan Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Kurultayımıza onur verdiler. Gerek Aslan Bey, Aslan Bulut Bey'e, gerek İsrafil Kumbasar Bey'e birer plaket takdim edeceğiz. Plaketlerini takdim etmek üzere Necip Dinçer Bey'i sahneye arz ediyorum efendim.
Binlerce şehit verdi, cennetten güller derdi. Bu vatanın uğruna neler gösterdi. Bu vatanın uğruna neler gösterdi. Türkeşti, Türkeşti, baş olmaz Türkeşti. Ülkücüler kardeşti, baş olmaz Türkeşti. Ülkücüler kardeşti.